Haberler.com Haber Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili takipçiler. Yanımda kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Ayşe Duman var. Kadın hastalıklarına ilişkin sohbet edeceğiz. Kadın sağlığı dedik, kadın hastalıkları dedik. Öncelikle jinekolojik muayeneden söz edelim. Jinekolojik muayeneye hangi durumlarda gitmeli kadınlar?
Jinekolojik muayene bizim toplumumuzda çok korkulan, çekinilen, mümkün oldukça ertelenen bir muayene şekli. Hani iki koltuk sevilmez ya, bir diş hekimlerinin koltuğu, bir jinekolojik masa. Hatta kadınların korkulu rüyasıdır, çatala mı çıkacağım diye bir tabir vardır, bilmiyorum biliyor musun? Aslında ben hep şunu diyorum, bu bizim için en elverişli masa. Yani başka bir masada baksak istediğimiz alanı görüntüleyemeyiz. Onun için bir kere bu masaya olan negatif bakışı bir zihinlerden kaldırmak lazım. Çünkü bizim için en faydalı, nasıl diş hekimi herhangi bir masada çalışamazsa biz jinekologlar da herhangi bir sandalyede muayenemizi yapamayız. Öncelikle bir barış sağlamak lazım o masayla, o çatal kavramından da çıkmak lazım. Peki hangi durumlarda gidelim? Bir kere hiçbir problem olmasa bile belirli aralıklarla özellikle cinsel hayat başladıktan sonra jinekolojik muayenelerin yapılması, bir takım tarama testlerinin yapılması çok önemli. Çoğu insan bilir, yıllık tarama testi dediğimiz, rahim ağzı kanseri tarama testi dediğimiz bir simir testimiz var. Özellikle cinsel hayat başladıktan sonra diyoruz çünkü cinsel yolla bulaşan bir takım virüslerle rahim ağzı kanserini görme riski artıyor. Onun için ne yapıyoruz? Bir yılda bir, işte 3 yıl arka arkaya negatif çıktı, temiz çıktı. Ondan sonra 3 yılda bir, 2 yılda bir duruma göre, hekiminizin yönlendirmesine göre simir testini yaptırıyoruz. Hiçbir şikayetiniz olmasa bile. İlişki sonrası kanama olursa muhakkak bir jinekolojik muayeneden geçilmesi lazım. Çünkü acaba bir rahim ağzında problem mi var? Bir rahim ağzı kanserinin öncü belirtisi mi diye biz bunu araştırmak isteriz. Peki evlendiniz, bir yıl geçti, çocuk istiyorsunuz, korunmasız ilişkiniz var ve çocuk olmadı. Böyle bir durumda gene bir jinekolojik muayene olmasında fayda var. Veya evlilik hazırlıklarındasınız ve korkularınız var. Cinsellikle ilgili, ürogenital organlarla ilgili, üreme organları ile ilgili, cinsel organlarla ilgili şüpheleriniz var, endişeleriniz var, korkularınız var veya cinsel hayatla ilgili negatif hipnozlarınız var. Bunun altını çizmek istiyorum çünkü bizim ülkemizde maalesef hala kadınların cinsel hayatla ilgili ciddi negatif hipnozları var ve bu şekilde evliliğe başlamak birçok problemleri de beraberinde getiriyor. Onun için varsa bir şüpheniz, hiç ertelemeden İşte canım geçer, herkes ne yaptıysa ben de öyle yaparım demeden bir jinekoloğa gidip aklınızdaki soruları sorup, soruların cevaplarını alıp daha güvenli bir şekilde evliliğe hazırlanmak, ilk adımı atmak çok daha mantıklı.
Ne tür peki hastalarla karşılaşıyorsunuz bu konuda? Dediğiniz gibi belki o koltuktan en son korkulması gereken koltuklardan birisi ve kadınlar toplumumuzda en son kendine dönüp bakıyor. Belki de çoğu bakmıyor.
Aynen öyle. Evet. Hep erteli.
Çekincesi olanlara ne söylersiniz? Geldiklerinde nasıl bir tutum sergiliyorlar? Onları nasıl aşabilirler acaba?
Bir kere şey çok önemli, doktorla uyumlu olmak. Ben onu diyorum. Yani hiçbir hekim size zarar vermek, size acı vermek, sizi zor koşullarda muayene etmek istemez. Size rağmen size bir şey yapmak istemez. Onun için bu bilgiyle uyumu yakalamak çok önemli. Hekiminizin dediğini yapmak, varsa korkularınız, ben şunu tavsiye ediyorum. Korkunu hisset, bedeninde nerende ne hissediyorsun onu hisset. Şuralara masaj yapmak, bunlar enerji meridyenlerinin geçtiği noktalar, duyguları akıtmakta işe yarayan noktalar. Korkunu hisset, peşinden gitme, korkuyla savaşma, sahiplenme. Korkuyorum, korkuyorum kelimesini söyleme. De ki geldiğinde muayene odasına, hastalarıma da hep onu söylüyorum. Ben bilinçli aklımla güvenli olan bütün dokunuşları kabul ediyorum. Buraya kendi tercihimle geldim. Bu cümle neden önemli? Çünkü çoğu hastanın utanç duygusu yatıyor muayene olmaktaki çekincesiyle alakalı olarak. Yani hiç kimse mahrem bölgesini göstermek istemiyor. Tamam, bunu anlayabiliyoruz. Ama burada gereklilik var. Ve bu sizin tercihinizle olan bir gereklilik. Bunu kendi kendime söylemek bedeni rahatlatıyor. Yani ben burada bilinçli aklımla bir doktora mahrem bölgelerimi açıyorsam açıyorum. Onun için burada utanç duygusunu kabul ettim ama peşinden gitmedim. Dedim ki ihtiyacım yok. Bu ihtiyacım yok cümlesi bedeni çok rahatlatıyor. Duyguyu fark etmek ve bir tavır sergilemek karşısında. Hayır hayır, sana ihtiyacım yok ve peşinden gelmiyorum. Sonra gene bedenin gergin olduğu yerleri fark edip zihinle o gerginliğe girip oradan nefes vermek bedeni çok gevşetiyor. Çünkü biz muayenede, jinekolojik muayenede bedenin gevşek olmasını çok istiyoruz. Aynı şey gibi hani çocuklar gitti boğaz muayenesi olacak, ağzını kapattı. Doktor ne yapar? Mecburen sıkar. Sıktığı zaman açılsın diye çocuk acı hisseder. Der ki aa, boğaz muayenesi acılı. Halbuki boğaz muayenesi acılı değil. Ağzını açtığın zaman acı yok orada. Jinekolojik muayene de böyle. Bıraktığı zaman acı olma şansı yok. Çünkü muayene yaptığımız organ boşluklu bir organ ve esneyen bir organ. Acı duyma şansı yok. Onun için altını çizelim. Kesinlikle jinekolojik muayenede acı olmaz. Yeter ki beden gevşek kalsın. Bir de genç kızlar jinekolojik muayeneden çok çekiniyorlar. Şöyle bir Bir şey mi soracaktınız?
Evet, tam da onu soracaktım. Bir de dediğiniz gibi o çekinceyi soracaktım aslında.
Evet, evet, çok.
Genç kız evlenmemiş, bir takım korkuları var.
Evet, evet.
Yine saydığımız korkulardan. Onu ne yapacağız?
Veya şikayetleri var. İşte kasık ağrısı var, akıntısı var, fazla kanamaları var, adet düzensizliği var.
Şikayetleri var, gitmiyor.
Gene coğrafyamızda şöyle bir algı var. Kızlar jinekolojik muayene olamaz. Böyle bir şey yok tabii ki. Yani oradaki korku tabii şu, kızlık zarıma zarar gelir mi? Bizim yaptığımız hiçbir muayenede hiçbir şekilde ne kızlığınıza, ne bedeninize, ne acı gelir ne zarar gelir. Sonuç itibariyle hekiminiz bunu bilerek, sizin işte cinsel hayatınızın olmadığını bilerek size gerekli muayeneyi yapar. İşte rahmiye, şeye, yumurtalıklara nasıl bakıyoruz? Mesaneyi dolduruyoruz, üstten ultrasonla bakıyoruz. Bir akıntı varsa, kaşıntı varsa, bir enfeksiyon varsa bunu bilerek, yani cinsel hayatınız olmadığını bilerek biz gerekli muayeneleri yapabiliyoruz. Onun için lütfen özellikle genç kızlar, işte ben evlenmedim, muayene olamam. Bir de utanç da duyuluyor. Yani ne demek jinekoloğa gitmek? Sanki o bir şeymiş, yanlış bir davranışmış gibi. Hayır, herhangi bir hastalık gibi, boğaz ağrısı gibi akıntınız da olabilir. Kulak ağrısı gibi kasıklarınız da ağrabilir. Karaciğerinizde kist olduğu gibi yumurtalıklarınızda da kist olabilir. Onun için lütfen bu muayeneleri de ertelemeyelim.
Zararlı kistlerin belirtileri nelerdir diyecek olursak, orada belki daha bir adım daha jinekoloğa yaklaşabilirler.
Şimdi eğer kist, basit kist dediğimiz kistler var. Üreme çağındaki kadınların çoğunda dönem dönem görülür. Ne demek bu? Yumurtalıklar büyüyor, çatlıyor. Her ay zaten bir yumurta hücremiz büyüyor, atılıyor. Atıldığı yerden o folikül dediğimiz yerde sıvı birikintisi oluyor. Biz onu baktığımızda kist olarak görüyoruz. Bunlar genellikle 3-4 santimi kist geçmeyen basit kistlerdir. Ama dermoid kist dediğimiz veya yumurtalık kanserine bağlı kistik görüntüler veya çikolata kisti dediğimiz kistler varsa ve biz bunu gördüğümüzde takip öneriyorsak muhakkak takipte kalmak lazım. Çünkü Allah korusun, hele de mesela kanserse, bir yumurtalık kanseri ise veya şüpheleniyorsak bazen ön tanı koyup kesin tanıya ulaşmak için belli bir zamana ihtiyacımız olabiliyor. İşte o zaman sürecinde hekimle irtibatta kalmak çok önemli. Bir şeyi geciktirmemek için. Ama basit kist gördük. İşte 3-4 santim dedik ki bu folikül kisti, basit kist. Bir dahaki adete bir daha bakalım. Genellikle o kistler bir dahaki adete görmemiş oluyoruz. Bunun da altını çizmekte fayda var. Çoğu insan panikliyor. Çok çok kadında görülüyor. Benim kistim varmış. Basit kistler hiç kistim varmış bile dememek lazım. Gördük, bir dahaki ay bunu muhtemelen görmeyeceğiz. Ama diğer kistlerde özellikle mesela ciddi kasık ağrıları yapıyorsa, ağrıyla beraber bulantı kusma eşlik ediyorsa, bunlar muhakkak acil bir şekilde bir jinekoloğa başvurmayı gerektiren şikayetler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Haberler.com Haber Merkezi'nde operatör Doktor Ayşe Duman'ı ağırladık. Bizleri takip etmeye devam edin.